Kadın ebeyim, bir bakışta anlarım dedi. İşitmedin mi?
Nereden anlayacak bir bakışta? Yemek için gelmiş yoksullardan biridir o. Hem belki sırf bahşiş verirsin diye söyledi. İçin rahat edecekse şifaneye gidelim, bir muayene etsinler seni.
Olur aslında. Yoksa uyku tutmayacak beni bu gece.
Müjdemi isterim Kösem Hatun. En az iki aylık gebesin.
İşittin mi heyecan? Gebeyim mi? Şehzadem olacak. Allah'ım çok büyüksün, duydun dualarımı. Hemen Ahmet'e haber vermem lazım. Ağalar, derhal hünkârımızı görmem lazım.
Hünkârımız burada değil. Az evvel ayrıldılar.
Kösem Hatun,
Paşam.
İstediğin oldu. Katerina'yı eski saraya yolladık.
Âlâ. O zaman sizinle diğer mevzuyu konuşabiliriz.
Diğer mevzu ne?
Fahriye Sultan. Malum günahları çok büyük.
Bu mevzunun kapandığını sanmıştım.
Fahriye Sultan'ı incitmek istememenizi anlıyorum. İnanın benden ona zarar gelmez. Benim esas derdim Safiye Sultan'la.
Hayrola Kösem Sultan? Bu ne saadet? Ayakların yere değmiyor.
Gebeyim cennet kalfa. Bir şehzadem olacak.
Şehzade. Aman diyeyim, kimseye söyleme. Bütün gözler üstünde nazar ederler.
Ellerindeki tek umudu da aldım. Sen şimdi kimseye söyleme diyorsun lakin hayır. Öyle bir haykıracağım ki herkes bilecek, işitecek.
Neyi işiteceğiz acaba? Gene ne işler çeviriyorsunuz?
Ne çevireceğiz ağam? Aklınca bizi tehdit ediyor yine. Yok intikam alacakmış da hep aynı laflar. Nereye kayboldun sen?
Hünkârımızın yanındaydım.
Geldiler mi?
Maşallah, keyfi pek yerinde. Birazdan görürüm ben onu.
Niye? Ne oldu ki?
Katarina Hatun'u eski saraya kovalamış gafil. Hünkârımız işitince öyle bir kükredi ki... vallahi canımı zor kurtardım, onu da söyleyeyim.
Ahmet.
Her şeyin bir hududu var Kösem. Sabrımın da. Ne bekliyordun? Gözdelerimden birini eski saraya yollayacaksın ve ben buna razı mı geleceğim?
Bunu senden istedim. Lakin hiçbir şey yapmadın. Kabullenmemi istedin.
Madem ne istediğimi anladın, kabullenecektin Kösem. Zira benim isteklerim sorgusuz sualsiz yerine getirilir. Aksi bir hal irademi hiçe saymaktır.
Bağışlayın hünkârım. Katerina'nın sizin için bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum.
Öğrenmiş oldun. Ben aynı zamanda bu hanedanın reisiyim. Bir daha söylemeyeceğim. Haremin kaideleri var. Ve sen de herkes gibi bunlara riayet etmek zorundasın.
Hünkârımız bir gün bile ayrı kalamadı benden.
Şehzadem, artık rahmime düştün ya, seninle daha güçlüyüm. Aşk da benim, Ahmet'in kalbinin sahibi de ben. Bunu kimse değiştiremeyecek.
Hadi hayırlısı. Oyun bitmek üzere. Bu arada gözün aydın Kösem. Hünkârımız gebe olduğunu işitmiş galiba. Seni istiyorlar.
Hasta olduğumu söyle.
Ne hastası? E turp gibisin maşallah.
Hastayım Hacı Ağa. Kalbimde ince bir sızı var.
Ya yahu etme bak padişah efendimiz çağırmış. Kösem Hatun. Hünkârımız seni yanına istedi. Mutlaka gelsin dedi.
Git söyle hala iyileşmedim. Hastayım, uyuyorum. Arzu ediyorsa kıymetlisi Katerina'yı çağırsın yanına.
Şişt, haddini bil edilecekler. Kösem. Kösem. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Ne diyeceğim?
Demek kalbinde ince bir sızı var, öyle mi?
Öyle. İnce ve derin bir sızı. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü benim kalbim sensin. Sen olmazsan nasıl yaşarım? Artık bir kalbim daha var. O da senin. Bir evladımız olacak.
Όσα άστρα είναι στον ουρανό, Μαργαρίτα ρένια μου, και λάμπουν ένα-ένα, και λάμπουν ένα-ένα.
Git hünkârımıza haber ver Cennet. Hünkârımıza mı? Önce Ebe Hatun'a haber vereyim de Kösem ben. Cennet sana ne diyorsan onu yap.
Hadi şehzadem. Hadi şehzadem.
Gel.
Hünkârımız, vakit geldi. Kösem Sultanımız doğuruyor.
Hadi hadi devam et. Ikınmaya devam et. Hadi Hatun. Hadi Kösem.
Doğurmuş mu?
Henüz değil sultanım.
Allah'ım sen büyüksün. Sana yalvarıyorum ne olur şehzade doğurmasın.
Hadi devam et. Hadi Hatun. Hadi Kösem.
Ne oldu Cennet? Haber verdin mi?
Ya haber vermeye ne hacet? Bütün saray ayakta zaten.
Hadi tekrar ıkın. Hadi Hatun.
Kösem nasıl acaba? İyi mi?
Hünkârım.
Şükürler olsun. Hünkârım bir şehzademiz oldu.
Ne oldu Cennet Kalfa? Şehzade mi sultan mı?
Hepimizin gözü aydın. Kösem Sultanımız nur topu gibi bir şehzade doğurdu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la. Senin adın Mehmet. Senin adın Mehmet. Senin adın Mehmet. Büyük atam cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han'ın ismini taşıyacak.
Mehmet. Ahmet.
Bu benim en mutlu günüm. Evladım doğdu. Ama hayalim bu değildi.
Haberi bizzat ben verdim Kösem. Yüzünü görmeliydin. Pek sevindiler. Gözleri parladı.
O yüzden mi tek laf bile etmeden gitti? Korktuğum başıma geldi. Beni kalbinden silmiş.
Öyle şey olur mu sultanım? Ortalık bayram yeri. El ayak çekilsin, mutlaka gelirler.
Gözün aydın Kösem. Bir şehzade anası oldun artık sen de. Gerçi bir sultan doğursan belki daha iyi olurdu. Ne de olsa tahta benim evladım geçecek. Senin evladının akıbeti ise meçhul.
Keşke maziyle biraz alakan olsaydı Mahfiruze. Zira o vakit hayallerle hakikatlerin örtüşmediğini görürdün.
Ne demek bu? Ne olmuş mazide?
Merhum Sultan Süleyman Han'ın büyük oğlu Şehzade Mustafa tahta çıkamamıştı. Halime Sultan'ın büyük oğlu Şehzade Mahmud'un akıbeti de hazin. Yani Mahfiruze, mühim olan şehzadenin ne vakit, hangi sırayla dünyaya geldiği değil. Kuvvetli olan tahta çıkar. Evvela validesi kuvvetli olan.
Sen hangi kudretten, kuvvetten bahsediyorsun? Hünkârımız aylardır yüzüne bile bakmıyor.
Bitti. Her şey bitti.
Ben size söylemiştim. Gitmeyin, hünkârımız kızar, sizi yollar demiştim ben.
Öyle değil Cennet. Dargınlık bitti. Hünkârımız bağışladı beni.
Ay şükürler olsun.
Nasıl oldu? Ne yaptınız da böyle bağışladı sizi?
En başta yapmam gerekeni. Ona hakikati anlattım. Babamı, Safiye Sultan'ın canımı nasıl yaktığını. Mehmet'im. Hünkârım, şehzadelerinizle adeta bir çınarı andırıyorsunuz. Evlatlarınız sizin kökleriniz. Onlar size güç verecek. Siz de onlarla ölümsüz olacaksınız.
Bir baba ölümden sonra dahi evlatlarının kalbinde yaşar. Öyle değil mi? Bizim hanedanımızda yeniden köklerini salıyor. Bir daha sarsılmamak üzere inşallah.
Allah uzun ömürler versin hünkârım.
Kösem sen kal.
Artık aile olduk.
Eksiktik. Tamam olduk. Bütün yüklerimizi, sıkıntılarımızı attık üzerimizden. Meşkin kışı sona erdi. Çiçeklerin tomurcuklandığı bahara uyandık.
Elini suya koyar gibi kalbime koy. Bundan böyle benden zinhar şüphe duyma.